ABDpost.com'a hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an vergi dönemine girdiğimiz için konuyu uzmanına danışmak istedim ve amerikadasirket.com'dan Samet Oynamış yanımda. Hoş geldin Samet.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Yoğun bir döneme giriyoruz artık. Son böyle rahat zamanlarımız diyebilirim.
Ya evet, şu an Amerika'da verginin çok ciddi bir konu olduğunu biliyorum. Vergi beyanı yapılması gerekiyor. Bir sürü farklı statüde olan insan var. Sen güzelce bilgilendirir misin herkesi? Yeni gelenler olabilir.
Tabii kısaca bahsedeyim. Şimdi vergilendirme ikiye ayrılıyor Amerika'da. Yani temel olarak eyalet ve federal. Yani burada hem eyalete vergi ödemeniz gerekiyor hem de federal vergi ödemeniz gerekiyor. Eyalette yaşadığınız eyalete göre bazı eyaletlerde vergi yok. Income tax yok yani. Bir vergi ödemeniz gerekiyor ama federal gelir vergisini herkese ödemeniz gerekiyor. Bir de konuya tam başlamadan önce şunu da bir ekleyeyim. Amerika'da iki gerçek var. Biri vergi, biri ölüm. Yani bundan kaçış yok açıkçası.
Evet.
Vergi beyan süreci de şöyle, 29 Ocak'ta vergi beyan dönemi başlıyor. Ondan sonraki süreçte eğer belli bir gelir elde ettiyseniz Amerika'dan bunun vergisini ödemeniz gerekiyor. Benim uzmanlık alanıma gelecek olursak Amerikan vergi sistemi nereden baksanız 72 bin sayfalık bir sistem ve kanunu, kuralı vesaire derken çok kalabalık olabiliyor. Yani açıkçası bir kişinin çok detaylı her şeyi bilebilme şansı yok.
Evet.
Benim uzmanlık alanım ise Amerikan vatandaşı olmayanların ve Amerika'da iş yapanların vergilendirilmesi ya da non-resident statüsünde bulunanların vergilendirilmesi olacak. Bugün ben ikisinden de kısaca bahsedeceğim size.
Lütfen.
Örneğin Türkiye'de yaşayan bir Amerika'da iş yapıyorsa ve bir gelir elde ettiyse bunun vergisini ödemesi gerekiyor. Birçok kişi aslında şey düşünüyor. Ya işte ben Türkiye'de yaşıyorum, Amerika'da neden vergi ödüyorum, vergi ödememem gerekiyor. Sadece şirket kurmuştum diyebiliyor. Ama aktif olarak bir ticari faaliyete dahil olduysanız Amerika'da bunun vergisini ödemeniz gerekiyor. Çünkü atıyorum Amazon'da satış yapıyorsunuz, Shopify'da satış yapıyorsunuz, eBay'de, Etsy'de bu platformlarda satış yaptığınız zaman ödemeyi de Amerika'da banka hesabına alıyorsunuz ya da Payoneer vesaire aracı kuruluşları alıyorsunuz. US Source Income dediğimiz Amerikan kaynaklı geliriniz oluşmuş oluyor. 29 Ocak'tan sonra bu gelirlerinizi beyan etmeniz, bu gelirlerinize istinaden de giderlerinizi beyan etmeniz gerekiyor. Aslında birçok kişi şunu bilmiyor. Yani neleri gider olarak düşebilirim, neler yani ben neleri vergiden düşebilirim. Örneğin Amazon'da iş yapıyorsunuz, 100 bin dolar kazandınız diyelim. Ama tamamen Türkiye'de yaşıyorsunuz ve bütün harcamalarınız Türkiye'de. İşle ilgili yaptığınız bütün harcamaları düşebilirsiniz. Yani telefon giderleri olur, ürün alımları olur, bir sunucu almışsınızdır bu olur. Ondan sonra web sitesi yapmışsınızdır bu olur. Türkiye'de bir freelancer'da çalışmışsınızdır, ona bir ücret ödemişsinizdir bu olur. Kendiniz bu işe bir emek harcamışsınızdır, kendinize bir maaş vermişsinizdir bu da olur. Bunların hepsini gider olarak düşebilirsiniz.
Anladım.
En son kalan net gelir üzerinden de vergi borcunuzu ödemeniz gerekiyor.
Amerika'da yaşayan kişiler için ise durum değişiyor biraz daha. Amerika'da yaşayan kişilerde non-resident'lara göre daha farklı senaryolar var. İşte evliyseniz farklı bir vergi diliminde ödüyorsunuz. Çocuğunuz varsa farklı bir vergi diliminde ödüyorsunuz. Burada da yine ilk gelen, bana en çok gelen sorulardan birisi çevremde, ya vergi beyanını ücretsiz yapabilir miyim? Amerika'da yaşıyorum, DoorDash yapıyorum, Uber yapıyorum. Ben bunu ücretsiz yapabilir miyim? Ya aslında çok komplike bir case yoksa bir kişinin, özel bir danışmanlığa ihtiyacı yoksa vergi beyanını çok rahat kendisi yapabilir.
Hmm.
Ben zaten her zaman şunu öneriyorum. Yani Uber yapan birisinin bir vergi beyanı ya da vergi danışmanına ihtiyacı yok.
Aa,
Çok kolay online'dan yani reklam gibi olmayacaksa TurboTax'ten, HR Block'tan bu 15 dolara çözebilirler. Çünkü neden?
aa, çok iyi.
Tek bir yerden gelir var. 1099 belgesi dediğimiz bir ödeme makbuzu alıyorlar. Adı alıyorsunuz. Bu ödeme makbuzu ile birlikte de giderlerinizi yine yazıyorsunuz. Yani sistem çok basit bir şekilde ilerliyor ama Amerika'da danışmanlık yapıyorsunuzdur, eviniz vardır, işte evin amortismanı vardır, şirketiniz vardır, şirketten farklı gelirler elde ediyorsunuzdur.
Hmm.
Ondan sonra startup'ınız vardır, R&D kredi dediğimiz Research and Development kredisi vardır. Bunları düşmeniz gerekiyordu. O zaman biriyle özel olarak çalışmanız gerekiyor.
Tabii. Çünkü küçücük bilmediğimiz bir detay bile bizi binlerce dolar zarara sokabilir herhalde, değil mi?
Zarara da sokabilir. Aslında bunu şöyle diyebiliriz. Ya vergi beyana tabi olduğu için aslında Amerika'da birçok kişi ödemesi gerekenden çok daha fazla vergi ödüyor. Yani şununla da karşılaşıyorum ben.
Hmm.
Diyorum ki kişiye X kişisi vergi borcunuzun 3000 dolar diyorum. Ya 4000 dolar ödeyelim diyor. Başıma bir şey gelmesin diyor. Ben 1000 dolar fazla ödemek istiyorum diyor.
Amerika'da evet, vergi gerçekten herkesin acayip korktuğu bir konu.
O yüzden fazla ödeyenler de var ama aslında fazla ödemenize gerek yok. Burada hani biraz daha konuya agresif yaklaşabilirsiniz. Giderlerinizin hepsini düşebilirsiniz açıkçası. Ya da şeyler olabiliyor. Mesela geçen bir vergi beyanını incelemiştim. Kişi non-resident, Türkiye'de yaşıyor. Ama self-employment tax dediğimiz yani Amerika'da yaşayanların ödemesi gereken bir vergi var. Bunu ödetmişler.
Evet.
Tamamen yanlış yapılan beyan. Ödediği rakam 7900 dolar. Bunun IRS'e başvurusunu hep iadesini alabiliyoruz mesela.
Aa, süper.
Normalde ödemesi gerekmeyen bir rakam. Onun dışında şu da var. Yani yanlışlıkla atıyorum 2020 yılında, 2021 yılında vergi fazla ödemiş olabilirsiniz. Bu vergiyi de geri alabiliyorsunuz. Yani burada şey olayı yok. Yani ben fazla ödedim, geri istesem bir sıkıntı yaşar mıyım ya da IRS'te bir sorun yaşar mıyım gibi. Sorun yaşamazsınız. Fazla bir vergi ödediyseniz tekrardan vergi beyanınızı amendment yapıp gönderip iadesini alabiliyorsunuz.
Çok iyi. Aa, çok iyi gerçekten. Peki vergi dönemi şimdi ne zaman başlıyor tam olarak?
29 Ocak'ta e-file dediğimiz, yani elektronik olarak IRS'e vergi beyanı gönderimleri başlayacak. Ama şu an zaten formlar draft şeklinde ve son hallerini aldı. Hani vergi beyanlarını yapabiliyorsunuz ama file edemiyorsunuz. Ama şu zaman şu için önemli. Aşağı yukarı ne kadar geliriniz var, gideriniz var, bunu hesaplayıp ortalama vergi borcunuzu hesaplayabiliyorsunuz. Buna göre bir emeklilik hesabı açmak istiyorsanız ona para yatırabilirsiniz. Vergiden düşebileceğiniz şekilde.
Hmm.
Bu tarz tasarruflar yapabilirsiniz şu an.
Amerika'da vergi ödemezsem ne olur? Başıma ne gelir?
Amerika'da vergi ödemezseniz temelde ilk senesinde bir şey olmaz genel olarak. Çünkü vergi ödemediğinizin farkına varmazlar.
Bir iki sene de bir şey olmaz ama bunun farkına varıldıktan sonra IRS sizin kapınızı çalmadan sizin IRS'in kapısını çalmanız lazım.
Oh.
Burada da şu olaylar ortaya giriyor. Ben bundan da birkaç senaryodan bahsedeyim. Örneğin kişi Amerikan vatandaşı olmuş ve Türkiye'ye taşınmış ve Amerika'ya vergi ödemesini gerektirmiyor. Eğer Green Card'ınız varsa ve Amerikan vatandaşıysanız dünyadaki bütün gelirlerinizden Amerika'ya vergi ödemeniz gerekiyor. Yani sadece Amerika'daki kazancınızdan değil.
Oo.
Ben bu case'lerle karşılaşıyorum. Kişi Amerika'da yaşıyor. Giresun'da da evi var, kira getirisi var ve Amerika hiçbir şekilde bildirmiyor. Amerika bunu yakaladığı an, bu bankaların gelir FATCA kapsamında banka hesaplarını paylaşması esnasında yakaladığı size direkt 10 bin dolardan başlayan cezaları göndermeye başlıyor.
Oo.
Bu yüzden IRS'in de bu konularda voluntary disclosure dediğimiz olayları var. Diyorsunuz ki ya ben Amerika'da yaşıyorum ama ben vergi beyanı yapmadım 5 senedir. Ben bunu şu an yapmak istiyorum diyorsunuz. Bütün vergi beyanınızı yapıyorsunuz geçmişe dönük. Bu bütün vergi beyanı yani 15 yıldır vergi beyanı yapmanız 15 yılı yapmıyorsunuz. Geçmiş son 3 yılın vergi beyanını yapıp IRS'e ne kadar vergi borcunuz varsa bunun interestiyle birlikte ödemeniz gerekiyor. Bu şekilde kendinizi affettiriyorsunuz.
Ödemek gerek.
Siz kendinizi affettirmezseniz eğer IRS sizin kapınızı çaldığında işler çok daha değişiyor.
IRS öpüyor herhalde. <laughs> Ne yapıyor?
IRS öpmekten beter ediyor. Şunu yapıyor. Sizin adınıza gelmiş bütün W2, 1099 belgeleri falan zaten IRS'in sisteminde var. Sizin ITIN ya da SSN numaranızdan bulunan sistemde geçerli.
Evet.
Sizin adınıza Substitute Tax Return dediğimiz bir vergi beyanı yapıyor. Yani sizin adınıza vergi beyanını yapmış oluyor. Ve sizin giderlerinize de düşmüyor. 100 bin dolar geliriniz varsa 100 bin dolar üzerinden size bir vergi cezası, bunu not filing cezası artı interest artı bütün ulaşabilecek bütün cezaları size gönderiyor. Ondan sonra diyor ki sen bana itiraz et diyor, biz bu işi düzeltelim diyor. Ama genelde de bu süreç hem uzun sürüyor hem de bu süreçte atıyorum bir vergi uzmanıyla anlaştığınızda, bu sürece hakim biriyle anlaştığınızda ödeyeceğiniz paralar da çok yüksek oluyor. Çünkü bir günde iki günde çözülebilecek bir işlem değil, uzun sürüyor.
Aman Allah.
IRS'ten cevap almanız, borcun silinmesi vesaire. Yani vergi beyanı yapmamak ya da vergi beyan formunu doldurmamak bazen insanlarda işte rahatlık hissettirebiliyor. Yani zaten bir şey olmuyor diyor ama bu günün sonunda çok fazla ceza gelebiliyor karşınıza.
Ya. Kanmamak lazım. Peki şimdi 29'unda başlıyor dedik. Son tarih ne? Hani insanlar son dakikaya kalmasınlar.
Son tarih Nisan ayının 15'i son tarih Amerika'da.
Nisan 15.
Eğer Nisan ayının 15 hafta sonuna ya da bir tatil gününe denk geliyorsa bir sonraki hafta içi yani mesai gününe atanıyor vergi beyan tarihi. Ama belgeleri hazır olmayanlar için 6 ay uzatma alınabiliyor. Ama bu uzatma şu demek değil, o da çok karıştırılıyor. Uzatma aldığınızda sadece vergi beyanının tarihini uzatabiliyorsunuz. Borcunuzun tarihi uzatılmıyor. Yani sizin tahmini 5-6 bin dolar borcunuz varsa onu ödemeniz gerekiyor ki en son uzatmadan sonra yaptığınız hesaplama göre alacağınız varsa alıyorsunuz, ödeyeceğiniz varsa ödüyorsunuz. Eğer borcunuzu ödemezseniz IRS yine borcunuza faiz uygulamaya devam ediyor.
Eyvah eyvah. Diyelim ki Nisan 15'i ben bu sene kaçırdım ama Ödemek istiyorum yine ben bu sene içinde.
Hı hı.
Öyle bir hani ek bir dönem 6 ay uzatılıyor dedin, ona dahil mi oluyor acaba? Hani Eylül'de falan tekrar böyle ödeme şansın var mı ya da beyan verme şansın var mı?
Uzatmayı şansınız var. Uzatmayı kendinizin alması lazım.
Hı.
Eğer uzatma almazsanız ve böyle bir ceza durumuna düştüyseniz beyanınızı yapıyorsunuz, size ceza geliyor. Ceza geldikten sonra first time abatement dediğimiz bir durum var.
Hı.
Nedir bu? Yani bu ne için geçerli? Ya ceza çok küçük, 300-400 dolarlık bir cezası ödeyip geçmek çok mantıklı ama bir baktınız, şöyle düşünelim. Siz burada yaşıyorsunuz. Türkiye'de bir şirkete de ortaksınız. %20 ortaklığınız var diyelim. Ondan sonra oradan da gelir elde ediyorsunuz ve bunları geç bildirdiniz. Size gelecek ceza minimum 10 bin dolar zaten. 10 bin doların üzerinde bir ceza geliyor burada.
Oo.
Burada first time abatement'ı kullanmak mantıklı. Bunda da şunu belirtiyorsunuz. Siz bunu bilmiyordunuz. Bilmediğiniz için bu süreci yapamadınız.
Hı.
Bir defaya mahsus bu cezanın affedilmesini istiyorsunuz ve bundan sonraki süreçte Amerikan Maliye Bakanlığı, Hazine Bakanlığı bütün kurallara uyacağınızı, verginizi zamanında ödeyeceğinizi belirtiyorsunuz. Bu cezayı IRS kaldırıyor.
Ay yine iyiymiş yani, bir <laughs> affedicilik varsa.
Var.
Peki bazı formlardan bahsediyorsun anlatırken. Şimdi başvuran kişiler nasıl bir süreçten geçecek? Hangi formları dolduracaksınız?
Şimdi şeyden bahsedeyim. Amerikan vatandaşlığı bireysel vergi beyanlarında 1040 dediğimiz vergi beyan formunu doldurabiliyor. Eğer belli bir gelirin altındaysanız, bu eyaletten eyalete göre değişiyor.
Hı hı.
IRS'in web sitesinde Free e-File, yani Free Filing sistemi var. Ücretsiz buralardan vergi beyanınızı yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani atıyorum 30 bin dolar kazandınız diyelim. Bir ücret ödemeden bu işlemi yapabilirsiniz. Yine sadece tek bir yerden geliriniz varsa Uber'dir, sadece W2'dur vesaire. Yani TurboTax, HR Block vesaire bunları kullanarak 15-20 dolara bu işi çözebilirsiniz. Eğer daha fazla geliriniz varsa işte emlak vesaire, bu 1040 formuna ek olarak da farklı schedule'lar eklememiz gerekiyor.
Hı hı.
İşte emlakınız varsa Schedule E dediğimiz emlakla ilgili geliri paylaşmanız gerekiyor. Şirketiniz varsa Schedule C dediğimiz geliri paylaşmanız gerekiyor. Bunlara ek olarak bireysel vergi beyanı dışında şirketiniz vardır mesela.
Evet.
Hep bireyselden bahsettik ama corporation şirketiniz varsa yine Nisan ayının ikinci haftasında, partnership şirketiniz ya da S corporation şirketiniz varsa Mart ayının 15'inde bu vergi beyanlarını yapmanız gerekiyor. Yapmadığınızda yine her bir ortak başına IRS'te ceza göndermeye başlıyor vergi beyanınızı yapana kadar.
Oo.
Buradaki durum böyle. Amerikan vatandaşı olmayanlarda durum biraz daha değişiyor non-resident'larda.
Hı.
Normalde şöyle düşünelim. Siz vatandaşsınız, ben değilim. Siz 1040 formunuzu doldurdunuz, 1099 vesaire.
Tamam.
İşleminizi çok smooth bir şekilde hallettiniz. Bitti. Ama olay bana geldi. Ben Amerikan vatandaşı olmadığımda benim doldurmam gereken form 1040 yerine 1040 NR oluyor. Yani non-resident'ın NR'ı. Benim 1040 NR formunu da doldurmam gerekiyor. Buna ek olarak Amerika'da bir şirketim varsa vergi beyanının dışında bilgi beyan formu var. 5472. Bunu doldurmam gerekiyor. Ve 1 Ocak 2024'te yeni bir yasa geçti. Eskiden Amerika'da şirketiniz olduğunda sahibini çok fazla kimse bilmiyordu. Yani Şirketin sahibi A kişisi, B kişisi falan derken bir sürü kişi olabiliyordu ya da kimse bunu bilmeyebiliyordu. Ama son zamanlarda bunu artık takip edilememesi, çok fazla dolandırıcılığın artmasından dolayı Amerika'nın MASA dediğimiz FinCEN, Financial Crime and Enforcement Network diyor ki ben diyor artık diyor Amerika'da yabancı bir şirket kurduğumda, hatta Amerika'daki bir de bir şirket kurduğumda, artık Amerikan vatandaşlarından da bunu istiyor. Şirketin sahibi kimdir nedir bunu bilmek istiyorum diyor.
Bilmek istiyorum.
Çünkü önceden şey vardı, birçok kişi mesela Amerika'da vergiden ziyade gizlilikten dolayı şirket kuruyordu. Mesela
Ha,
Hindistan'dan birisi Wyoming'de bir şirket kuruyordu. Şirketin sahibi belli değil.
anladım.
Ama ya paravan gibi de kullanan var, işte eğitim satan var, şey yazılım satan var falan filan, böyle hani günün sonunda kaybolan çok adam vardı.
Paravan gibi kullanmak için mi? Hmm.
Ama Amerika artık biraz da halkını da korumak istiyor bu arada.
Evet.
Biraz da işte kara para aklama, teröre finansman sağlama gibi konularda da bu işi denetime almak istiyor.
Muhtemelen. Evet.
O yüzden bu form 1 Ocak 2024'te geçti. Şöyle söyleyeyim, İlginç gelecek, bu form 3 sene önce Türkiye'de de yürürlüğe girdi.
Aa.
Aynı konu Türkiye'de de var. %25'ten fazla bir şirket ortaksanız bütün şirket ortaklık bilgilerini paylaşmanız gerekiyor.
Hmm. Güzel, şeffaflık adına gerçekten güvenlik açısından önemli.
Şeffaflık adına güzel. Biraz ama bürokrasiyi arttırdı.
E tabii.
Küçük işletmelerde özellikle, hani zaten küçük işletmeler vergi beyanını da takip etmiyor, muhasebesini de takip etmiyor. Oradan ceza yerken günün sonunda şimdi bir de bu çıktı ve bunun cezası günde 500 dolar.
O çok iyi. <laughs> Günde 500 dolar.
500 dolar. Ben bunun ne zamana kadar yapılmasından da bahsedeyim. Bu önemli bir form çünkü vergi beyanı dışında.
Evet.
Eğer şirketi 1 Ocak 2024'ten önce kurduysanız 1 Ocak 2025'e kadar vaktiniz var.
Ha.
Şirketi 1 Ocak 2024'te kurduysanız, yani sonrasında kurduysanız 90 gün vaktiniz var. 2025'ten sonra kurulan şirketlerdeki süre 30 gün.
Hmm. Bunu da bilmemiz iyi oldu. Peki hani vatandaş olmayanlar için özellikle söyledin ya, genelde Amerikan vatandaşlığına hak kazanan Türkler burada yaşıyor. Hani dönen çok az gördüm.
Evet.
İşi gücü varsa bilemiyorum ama çoğunlukla Türkiye'de yaşayıp vatandaş olmayıp burada şirket kuranlar için de bu anlattığın süreç aynı mı?
Amerika'da
Formlar falan aynı.
aynı. Şimdi şöyle söyleyeyim. IRS'in göçmenlik kavramıyla USCIS'in göçmenlik kavramı tamamen farklı.
Hmm.
Örneğin Meksika'da sınırdan kaçak olarak geçtiniz.
Evet.
Amerika'da yaşamaya başladınız. Substantial Presence Test dediğimiz bir olay var. Son 3 sene içerisinde biraz hesaplaması farklı. 183 günden fazla yaşadıysanız Amerika'da residentsınızdır. Tax residentsınızdır ve dünyadaki bütün gelirlerinizden vergi ödemeniz gerekiyor.
Aa.
Yani 1 Ocak 2023'te Meksika'da sınırdan geçen bir kişi şu an Amerika'da Türkiye'deki banka hesabını da bildirmek zorunda.
Hmm.
Bütün gelirinde vergi beyanını yapmak zorunda.
Oo.
Hatta bununla ilgili çok ilginç bir yani böyle üzücü de bir dava var. Bir olay var IRS'in nezdinde birçok kişinin tartıştığı. Portekizli kaçak bir hanımefendi Amerika'da housekeeping yapıyor.
Aa.
Temizlik işleri vesaire yapıyor ve hanımefendi kaçak.
Evet.
Portekiz'de banka hesabı açıyor. Kazandığı her parayı da buradan Portekiz'e gönderiyor.
E
Ve günün sonunda hanımefendi açtığı her banka hesabı için ilk yıl 10 bin dolar, sonraki yıllarda artan oranlarda ceza kesiyorlar. Kadının başına gelen ceza 1 milyon dolardan fazla. Kadın vatandaş değil, green card'lı değil, bir statüsü yok.
Aman Allah'ım.
Tamamen burada kaçak. Ama cezanın kime nasıl denk geleceği belli olmuyor.
Oo, yani gerçekten çok dikkatli adım atmak lazım.
Özlem Hanım, IRS falan dedik, hava buz gibi oldu. Vallahi.
Vallahi gerçekten hava bile buz kesti vergiyi duyunca, IRS'i duyunca.
Yani
O zaman gerçekten verdiğin bilgiler için çok teşekkürler. Başka bir sorumuz olursa tekrar seninle bir video çekmek isterim.
çok sağ olun Özlem Hanım. Çok teşekkürler davetiniz için de.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.